Merhaba, ben Nazlı Şenay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size köylü ayaklanmaları döneminde İngiltere'de kral olan ikinci Richard'ı anlatacağım. Daha önce videosunu yaptığım şeylerle ilgili videoların bağlantılarını videonun sonunda paylaşacağım. İkinci Richard altı Ocak bin üç yüz altmış yedide doğdu. on dört Şubat bin dört yüz yılında öldürüldü. İkinci Richard, üçüncü Edward'ın ilk oğlunda olan torunudur. İkinci Richard'ın babası bin üç yüz yetmiş yılında İspanya'da dizanteri kaptı ve bu hastalıktan hiçbir zaman iyileşemedi ve bin üç yüz yetmiş altı yılında öldü. İkinci Richard'ın amcası Gauntlu John'un kendi tahta ele geçirmesinden korkulduğu için Richard küçükken başa geçirildi. on yaşındaydı bu olduğunda. Gauntlu John'un yer almadığı Naiplik Konseyi tarafından yönetildi. Halka ödetilen fazla vergiler nedeniyle bin üç yüzlerin ikinci yarısında halkın hükümete olan güveni gittikçe azalmaya başladı. bin üç yüz seksen bir yılında köylüler ayaklandılar. İkinci Richard köylülerle anlaşmaya çalışıp başaramayınca bütün isyancı liderlerini öldürüp diğer ayaklanmaları da acımasızca bastırdı. Kral ilk görüşmede, görüşmelerde ve isyanların bastırılmasında kendisi yer aldı. İkinci Richard yirmi Ocak bin üç yüz seksen iki yılında Bohemyalı Anne ile evlendi. Çocukları olmadı. Anne bin üç yüz doksan dört yılında vebadan öldü. <clears throat> bin üç yüz seksen beş yılında İskoçya'ya bir sefer düzenlendi ancak İskoç askerleriyle karşılaşılmadan geri dönüldü. Askeri başarısızlıktan sonra ikinci Richard'ın amcası Gauntlu John'la arası bozuldu. Burada Gauntlu John diyorlar. John Gent diye bir şehirde doğmuş. O yüzden İngilizceye de Gaunt olarak çevirmişler bu şehrin adını. İkinci Richard'ın tüccarlıktan danışmanlığa atadığı danışmanı Fransa ile savaş için daha fazla vergi toplamak isteyin, isteyince meclis buna karşı çıktı ve bunun olmasını engellediler. Gauntlu John, üçüncü Edward'ın yaşlılığında zaten bazı krallık görevlerini de devralmaya başlamıştı. Kendinden büyük üç erkek kardeşi ölmüştü çünkü. Bu yüzden üçüncü Edward öldüğünde meclis Gauntlu John tahta kendisi geçmesin diye hemen on yaşındaki Richard'ı tahta çıkardılar. bin üç yüz seksen dört yılında bir keşiş kralla konuşup Gauntlu John'un onu öldürmek istediğini söyler. Keşiş işkence altında ölür. Bu suçlamadan bir şey çıkmaz.
Bundan birkaç ay sonra Gauntlu John'a bir suikast girişimi olur. Kralın arkadaşları yapar bunu. Gauntlu John bunu ikinci Richard'ın yüzüne söyler. Arada bir gerilim olur ama kralın annesi bu gerilimi yatıştırır. bin üç yüz seksen beş yılında ikinci Richard ve Gauntlu John İskoçya'ya sefere çıkma konusunda tartışırlar. Gauntlu John İskoçya'ya gitmek istemez ama krala olan sadakatini kanıtlamak için gider. Kralla bu tartışmalarından sonra Gauntlu John Castil'e gidip karısından dolayı hakkı olan krallık üzerinde hak iddia etmeye karar verir. Kastil İspanya taraflarında bir yer. Krallık iddia edemez ama kızlarının birini Kastil kralıyla diğerini Portekiz kralının oğluyla evlendirir. İngiltere'de herkesin yönetime kötü anlamda karışamamasının nedeni Gauntlu John'un gücüdür. O gidince Richard tahta hakim olamamaya başlar. İkinci Richard'ın meclisle arası bozulunca bin üç yüz seksen yedi yılında ülkede tıra çıkar, tura çıkar. Aslında kendi yanına adam toplamaya diye gider. Askerleri toplar ama kendisine karşı olanlar askerlerin yolunu keserler ve, ve krala politik olarak yakın olanların idam edilmesini sağlarlar. Kralın çevresinde oluşturduğu grup kırılır. Tahta hakim olamayacağını anlayan ikinci Richard, Gauntlu John'u İngiltere'ye çağırır ve bu defa onun yardımıyla ülkeyi yönetmeye başlar. İkinci Richard ülke üzerinde hakimiyet sağlayıp bin üç yüz doksan altı yılında Fransa ile barış yapar. İrlanda'da önceden İngiltere'ye karşı olan herkesi cezalandırır. bin üç yüz doksan sekiz yılında Henry Bolingbroke, Norfolk Dükü'nün söylediği bir şeyi ihanet olarak yorumlar ve krala rapor eder. Bu yüzden düello yapmaya karar verirler. İkinci Richard düellonun ortasında gelir ve Henry'yi on yıl, Norfolk Dükü'nü ömür boyu sürgüne gönderir. Henry Bolingbroke, Gauntlu John'un oğlu bu arada. Gauntlu John öldüğünde ikinci Richard onun bütün topraklarını hazineye devreder. Henry Bolingbroke sürgünden geri döner ve babasının topraklarına el koyar. Yeterince güçlenince de ikinci Richard'ı öldürür ve dördüncü Henry olarak tahta geçer. İçeriğimi beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim.